Bero. Matuş Bero. Bero içeriye doğru kat etti topla. Castillo. Castillo ara pası. Matuş Bero. Karşı karşıya Dame N'Doye ve top alana gol. Trabzonspor 1-0 öne geçiyor. 17. dakika. Gol Dame N'Doye. Kez daha izliyoruz pozisyonu. Buruma topu kaptırdı paslı. Topla buluşamadı Mehmet Ekici. Matuş Bero. Castillo ile paslaşması. Güzel bir ara pas. Matuş Bero, Dame N'Doye ve top ağlarda.
Yusuf Yazıcı ortayı yaptı. Yusuf arka tarafa doğru geldi. Castillo! Fabian Castillo! Trabzonspor 1-0 önde. Arkada bomboş kaldı. Top ağlara gitti. Trabzonspor 1-0 önde. Büyük sevinç var Medical Park Arena'da. 1-0 öne geçiyor Bordo Maviller. Dame N'Doye görüntüde. Bir kez daha izleyeceğiz. Fabian Castillo içeri çevirdi. Boşta kalan top Dame N'Doye. Trabzonspor 1-0 öne geçiyor. Castillo çizgide müdahale. Herkes topu ararken Dame N'Doye hamleyi yapıyor.
Gerisinde Yusuf Yazıcı var. Serbest vuruş şimdi kullanıldı. Kale sahasına doğru geldi. Kafa vuruşu, top direkten döndü. İkinci pozisyon ve gol! Dame N'Doye! Dame N'Doye yine Galatasaray'a golünü attı. Trabzonspor 1-0 önde, 49. dakika. Dame N'Doye topu ağlara gönderdi. Trabzonspor 1, Galatasaray 0.